Geldim. Hoş geldiniz.
Hoş gördük.
Geçin.
Kızım bekleseydiniz ya beni de.
Ay yani şey boş verin ya, biz hallettik. Meltem Hanım'ın arkadaşı geldi. Gece Bey onunla hallettik işte.
Gece Bey kim ya?
Bilmem, Meltem Hanım'ın üniversiteden arkadaşıymış işte. Sağ olsun yardım etti bana.
Benim bildiğim Meltem'in Gece diye bir arkadaşı yok üniversiteden.
İşte varmış. Beni tanıyor, e, çocuklar tanıyor, sizi tanıyor, Gönül Hanımlar herkes tanıyor.
Allah Allah. Meltem nerede?
Aa, hemen çıktı gitti. Selam verecekmiş Gece Bey'e.
Ha.
Ben geldim.
Hoş geldin.
Hoş buldum.
Neredeydin?
Ee, <clears throat> şeye gittim ben. E, markete geri döndüm.
Niye?
Şey, e, salçayı poşete koyup koymadığımızı hatırlayamadım. O yüzden geri gittim bakmaya.
Orada mı kalmış?
Yok. Kalmamış. Herhalde ben iyi göremedim.
Emine Gece diye bir arkadaşının peşinden gittiğini söyledi.
Ee, o da var tabii. Ee, bir, bir peşinden koşayım, gö- göreyim istedim. Yani aslında önce ona bakayım diye gittim. Sonra tam eve dönerken aklıma salça geldi. Ya koymadıysak diye geri markete gittim.
Ha.
Hı.
Üniversiteden arkadaşımmış ha.
Hı hı.
İyi de ben senin üniversitedeki bütün arkadaşlarını tanıyorum.
Evet. Ee, ama e, şeydi... <clears throat> e, gece yani başka bölümde okuyordu. Bizim bölümden ders alıyordu.
Allah Allah.
Hı hı.
Dört yıl boyunca okulda mıydın?
Aa, yok, yok, yok. O böyle kısa kaldı, bir senecik kaldı, sonra yurt dışına gitti.
Ha.
Hı hı.
Sadece bir yıl tanıdığım biri hani Seni tanıdığını geçtim, beni tanıyor, çocukları tanıyor, Emine'yi tanıyor. Hatta gönülleri bile tanıyor.
Hı hı.
Yani sence de biraz saçma değil mi?
Ama şimdi şöyle, e, biz zaten e, geceyle e, senle şey yapmadan, tanışmadan önce tanışmıştık. O sonra yurt dışına gitti. Ama böyle e, biz hiç e, bağımızı koparmadık. Şimdi tabii sosyal medyada olunca e, her şeyi böyle e, takip ediyoruz. Birbirimizi görüyoruz. Ailelerimizi tanıyoruz. Dolayısıyla o da sizi <laughs> çok iyi tanıyor tabii. Ben hep paylaşım yaptığım için ondan.
Doğru, doğru.
Hı hı.
E o zaman en kısa zamanda böyle bu geceyi böyle yemeğe falan çağıralım. Şimdi ben mahcup oldum. Baksana gelmiş buraya yardımcı olmuş hani.
O kadar yardımseverdir ki yani o kadar yardımseverdir ki.
Ha.
O yüzden zaten ben de hani gidip bir teşekkür edebilir miyim dedim ama olmadı. Tabii tabii davet ederiz. Ben de öyle düşündüm. Yani senin gibi düşündüm. Davet ederiz, yemek yeriz diye.
Tabii bir araya gelelim bence de.
Tabii. Hı hı. Ee, ben şunları bir odaya bırakayım geleyim.
Tamam, ben de burada çok yaşa maç izlemeye çalışacağım.
Hep beraber. Oldu.
Böyle nasıl izleyebilirsek artık. Vitamin al.
Efendim canım.
Ha Gönül, çok kötü bir şey oldu.
Bir saniye canım, bir saniye. Ne oldu Meltem?
Ee, şey, gece eve geldi.
Ne? Hemen geliyorum.
Dur, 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 dur yani şey, şu anda burada değil. Gelmiş. Yani şimdi burada değil, öyle telaş etme.
Ee?
Ee, şöyle, e, Emine şeye gitmişti pazara. Oradan dönüşte nasıl olduysa yanına gitmiş, paketlerini almış, eve taşımış, sonra da eve girmiş.
İnanmıyorum. Başka ne yapmış evde?
Ya işte mutfağa gitmiş, bir de tuvalete gitmiş.
Mutfağa ve tuvalete girmiş. Hemen mutfağa ve tuvalete gidiyorsun, kamera araştırması yapıyorsun. Belki de yerleştirdi, bilmiyoruz.
E, Tabii tabii kontrol edeceğim. Zaten polisi de bilgilendirdim. Muhtemelen yakın zamanda hem site güvenliğini hem de Emine'yi ifadeye çağıracaklar.
Artık gizli kalmayacak bu durum, tamam.
Ee, öyle gibi görünüyor. Gizli kalamayacak.
Hay zaten ben başından beri konuş Haluk'la diyorum Meltemciğim.
Ya ben de biliyorum Gönülcüm de yani biliyorsun geçerli sebeplerim vardı.
Biliyorum, biliyorum da adam evine kadar geldi artık, daha ne olsun?
Ya evet çok ürkütücü. Bir de biliyor musun Emine'ye ben Meltem'in arkadaşıyım demiş.
Ay, sitenin kameralarına bakalım, orada tipini mipini görürüz.
<laughs> Ben baktım bile ama böyle kafasında kapüşon var, yüzü görünmüyor. Akıllı yani.
E, Emine'ye sor, Emine tarif etsin.
Öyle yapacağım, öyle yapacağım. Ay bugün o kadar karışık bir gün ki yani biliyorsun akşam çok önemli misafirlerim var. Bir sürü yemek yapmam lazım.
Biliyorum, yardıma gelmek istiyorum da bizim de başımızda büyük bir bela var. Özlem'le Sertaç boşanmaya karar vermiş, onlarla uğraşıyoruz.
Ne? Ne diyorsun?
Evet, sonra anlatırım.
Tamam tamam.
Hadi canım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynar.